İyi akşamlar canım.
Harun nerede? İyi misiniz?
Harika. Bir kardeşin olduğunu hatırladın sonunda.
Halam zaten iyi olduğunu söyledi.
Evet, iyi dedim çünkü iyi. Otur hayatım sen.
İyi kızım var, iyi. Yatıyor. İyi olacak inşallah. Hanım, biz dedik ki haber vermeyelim kıza diye.
E, Harun iyiyse siz niye böylesiniz?
Meyracığım, canımızı sıkan bazı şeyler vardı.
Ne oldu? O ne dedi?
Nerede damat?
Arabayı park edip gelecek. Ben hiçbir şey anlamadım şu an. Bu ne?
Ben sana açıklayayım kızım. Ee, senin kocan ailemize sızmış bir hain yılan. Bir dakika.
Hanım dur.
Zuhal.
Görünen o ki bu küçük cihazlarla benim odamı dinliyormuş.
Selim. Odanı dinliyormuş. Selim niye böyle bir şey yapsın dedi.
Meyracığım, dedenin odasına böcek, yani şu cihaz konmuş. Bunun alıcısı da sizin evden çıkmış. Üstelik bazı önemli görüşmelerin de ses kayıtlarıyla birlikte. Yani dedem de haliyle Selim'le görüşmek istiyor, konuşmak istiyor, sormak istiyor.
Meyra, Selim babamın odasında bunca zaman bütün bu konuşmaları falan dinlemiş olabilir mi? Var mı böyle bir şey kızım?
Baba olabilir mi?
Ben Selim'e güvendim. Hatta onu kurula bile aldım. Böyle bir durum karşısında ne diyeceğimi bilemiyorum Hümeyra.
Ya nasıl böyle bir şey düşünebilirsin? Selim böyle bir şey yapmaz. Niye yapsın? Baba, hiç, hiç mi tanımıyorsunuz Selim'i? Selim ya. Hadi başınız sıkıştığında çözen, her işinizi halleden Selim. Böyle bir şey niye yapsın? Belli ki birinin oyunu bu. Ya belli ki evimize yerleştirilmiş yani. Hatta sizler gibi bizim evimize herkes istediği gibi girip çıkabiliyor belli ki. Hatta odamızı bile karıştırabiliyor.
Burası benim evim. Orası da benim evim. Burası benim arazim. İstediğim yere, istediğim zaman, istediğim şekilde girer çıkarım. Sizden icazet alacak değilim.
E ama yeter artık, yeter. Gitmeyin kızın üstüne işte. Hiçbir şey bilmiyor belli ki. Ha, siz, siz ne zalim insanlarsınız.
Bence şimdi hepimiz sakin olalım. Yani ortalığı germeye hiç gerek yok. Sen eve git canım, dinlen. Yarın sabah babam kocanla baş başa konuşacak.
Konuşamaz. Benim kocamla kimse konuşamaz. Burada ne oluyor, ne olup bitiyor bilmiyorum ama benim kocamı oyunlarınıza alet edip onu harcayamayacaksınız. İzin vermem.
Öyle mi? Çok güzel. Sen hala neden söz ediyor ya? Neden söz ediyorsun kızım sen? Sen hala kör müsün? Görmüyor musun? Ben sana bu adamla evlenirken ne dedim? Ha? Bu adam para avcısı. Bizim ailemize yakışmıyor. Dur, dur, yakışmıyor. Bizim ailemize yakışmıyor bu adam. Para göz bir adam demedim. Sen ne yaptın böyle? Her zamanki ukalalığınla bana cevap verdin. Her şey en iyisini sen biliyorsun ya. Sen biliyorsun tabii. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin hiçbir şey bildiğin yok. Tamam mı? Al, al işte. Sen kendi kocanı bile tanımıyorsun ki.
Zuhal, tamam.
Hayır.
Yeter artık.
Hala sus. Şey yet, yet, yetmez.
Hala sakın! Ben kocamı gayet iyi tanıyorum. Kocamı o kadar iyi tanıyorum ki senin artık böyle konuşmana müsaade etmeyeceğim.
Öyle mi? Sen koca çok çok güzel. Al o harcamaya kıyamadığın kocan bak seni nasıl harcamış. Gördün mü? Selim senden boşanıyor Meyra. Aç gözünü Selim boşanıyor senden.